Sordum sarı çiçeğe benzin neden sarıdır ah. Çiçek eydür ey derviş ahım dağlar eridir. Yine sordum çiçeğe sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydür ey derviş ölümsüz yer var mıdır aman? Yine sordum çiçeğe kışın kanda olursuz. Çiçek eydür ey derviş kışın toprak oluruz. Yine sordum çiçeğe yazın nerede olursunuz? Çiçek eydür ey derviş yazın hocam dirildir. Yine sordum çiçeğe Pamuya girer misiniz? Çiçek eydür ey derviş ol münkirler yeridir. Yine sordum çiçeğe uçmaya girer misiniz? Çiçek eydür ey derviş uçmak Adem şehridir aman, ah aman. Yine sordum çiçeğe gül sizin neniz olur? Çiçek eydür ey derviş gül Muhammed, gül Muhammed teridir. Yine sordum çiçeğe Adem'i bilir misiniz? Çiçek eydür ey derviş Adem binde biridir aman aman. Yine sordum çiçeğe kırkları bilir misiniz? Çiçek eydür ey derviş kırklar Allah yaridir aman aman. Yine sordum çiçeğe rengi nereden alırsınız? Çiçek eydür ey derviş ay ile gün nurudur. Yine sordum çiçeğe boynun neden eğridir? Çiçek eydür ey derviş kalbim hakka doğrudur aman aman. Yine sordum çiçeğe atan anan var mıdır? Çiçek eydür ey derviş bu ne acep sorudur aman. Yine sordum çiçeğe sen Kabe'yi gördün mü? Çiçek eydür ey derviş Kabe Allah, Kabe Allah evidir. Yine sordum çiçeğe, bahçene girsem ola? Çiçek eydür ey derviş, kokla beni geri dur aman. Yine sordum çiçeğe, sen sıratı gördün mü? Çiçek eydür ey derviş, cümlenin oğul yoludur. Yine sordum çiçeğe, gözün için yaşlıdır. Çiçek eydür ey derviş, bağırcığım başlıdır. Yine sordum çiçeğe, Yunus'u bilir misin? Çiçek eydür ey derviş, Yunus kırklar yaridir. Yunus erler yaridir aman aman. Hu dost hu.